Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Yanımda Alperen var. Alperen'in mikrofon sorunu olduğu için sesi gelmiyor. Biz onunla konuşuyoruz ama siz duyamayacaksınız. Gel Alperen, gidelim. Bu arada konuşabilirsiniz, sıkıntı yok. Sen o mikrofonu bir türlü ayarlarız. Ben geldim. Gidiyorum ben, sen git. Gel, git git sen, ben geliyorum. Speed'in tek şeyi kötü. Hızlısın ya. Bazı şeyler hemen yüklenmiyor.
Superman speaking. Given your past work, I know you're the one to handle this situation. The Hive and Quincy are usually more interested in creating drones than hijacking trucks. But that's just what they're doing at the Metropolis Metrodome. They're attacking Star Labs transports to steal mass payloads of exobytes. We must reduce our losses. Those exobytes are critical to defeating Brainiac.
Hadi yürü gidelim. Yok yok, ben hallederim. Arada video olduğu için kasıyor da o yüzden. Adamı gördün mü? Light. Şurada yeşil var. Ben de. Sen bunu mu diyorsun? Şu Stinger yüzünden yapabilsem. Ha, yapıyorum. Yaptım, sen git yap şimdi. Ben bunları öldürdüm. Sen git yap, ben hem şu adamları koruyayım. Benim ara sıra mouse donuyor ya. O kötü. Ay işte adam arabanın arkasına geçti.
Geberttim. Stinger'lar bu adamları korurken çok geliyor.
You came along just in time.
Benim arkamdan ne renk çıkıyor? Biliyor musun? Görüyor musun? Bende tam belli olmuyor. Baksana benim arkamdan ne renk çıkıyor. Ya sarı çıkıyor ya kırmızı çıkıyor da. Bak görüyor musun? Evet. Bekle. Kodu mu? Koyu. Senin kodu versene bana. Eh tam. Tamam. Bir dakika. C bir. Oğlum bu çok açık değil mi? Seninki gibi değil mi? Bakayım. Ha, evet. İdare eder ya. Hadi gel gidelim. Stinger var mı? Ha, Stinger. Arkamda Stinger var. Ben de diyorum benim adam niye tepelere bir şey tutuyor? Stinger görevi mi kaldı sadece? Bir tane bir, bir tane Stinger görevi kaldı da benim arkamda ne var lan öyle? Aa dur, Stinger var şurada. Ben level atladım. Bir dakika. Bana hem power vermiş hem skill vermiş. Sende kaç tane power var?
Power. Bende iki tane power var. Her şey fazla fazla bir tane var da toplam kaç tane var? Hala toplam kaç tane var? İşte ben onları açmadım. Allah.
I'm accessing the Hive's latest information.
Dur. Complete.
I don't understand why they would want exobites.
Ya ben bir dakika ya, ben şundan kaçayım, benim canım çok azaldı.
They're just mindless drones under the influence of Queen Zazzala's hypnopollen.
Tamam bir dakika.
Which, by the way, you should not breathe, got it?
Açacağım da. Şuraya ben bir çıkayım. He. Bir dakika. Skill olarak power. Bende dört skill üç power var. dört skill üç power toplam. Sen ben şeyi ne açayım? Ben power diyorum. Power'da ne açayım? Tamam. Ya şu süper speed'de. Bir dakika. Ne yapıyor? Tekme mi atıyor? Dursana. He. Hadi yürü gidelim. Dur ben ben şey yapmadım. Şu kemeri takayım da takmam lazım.
The Hive has turned the Metrodome into a fortress to defend their stolen exobites and spread their mind-controlling hypnopollen across the city. Take out those dispensers and tag the exobite containers for pickup.
Benim omuzlara bak.
Star Labs will take it from there.
Ya şey kötü. Böyle ara hani menü gibi şeylere giriyorsun ya, mouse yavaş hareket ediyor. O çok kötü. Yürü gidelim. Ben direkt görev almaya diyorum. Ben de görev alacağım. Oğlum ben senin önündeyim, biliyorum nerede olduğunu. Zaten iki kişiden görev alacağız. Ağaca tırmandı ya. Heh.
We've got a plan to weaken Hive's assault.
Mister Luthor has provided an override code that we can use on Hive's defense station on the roof.
Sen aşağıları hallet, ben yukarıyı hallederim.
Make your way to the roof of the Metrodome and initiate the
Yukarı zaten kolay da.
It's a real mess out there.
override on the defense matrix. If you can put a dent in their supplies, we might just get a foothold
Protect the Matrix from any Hive forces.
Bir şey diyeceğim.
on the stop you. Take out their fuel
Try and leave the turrets intact.
Senin renk benimkinden koyu ama.
canisters and knock out some of the royal drones patrolling the area.
On our side, and will aid you in your defense.
Report back to me when you've finished up.
Sende iki, iki kırmızı bir şey mi? Bir daha başlıyoruz ya. Gel yeşili al buradan. Yeşil var burada.
Hive mind transmission. Drone.
Yukarıya halledeyim de gelirim.
Guard armor waiting for upgrades.
Zaten yukarıda çok bir görev yok. Nerede o makine? Heh, burada. Al al. O makine ne olmuş? Makinelerin bir tanesi olsa. Bir dakika, ben aşağıdan görev almadım mı ya? Ben tekrar görev alacağım. Ben görev almadım çünkü. Veya görev bitti benim. Dur.
It's a real mess out there. If you can put a dent in their supplies, we might just get a foothold on the compound.
Aldım mı? Exam.
Take out their fuel canisters and knock out some of the royal drones patrolling the area.
Ya. Dur.
Report back to me when you've finished up. We've got a plan to weaken Hive's assault.
Looks good, Command.
Mister Luthor has provided an override code we can use on Hive's defense station on the roof.
Containment on the exovirus is not Returning to base.
Make your way to the roof of the Metrodome and initiate the override on the defense matrix. Protect the matrix from any Hive forces that try and stop you.
Enemy and leave the base.
Try and leave the turrets intact. They'll be on our side.
Eren bana görev vermediler. Veya benim görev bitti. Sen şeyleri yaptın mı çatıdakileri? Ha. Dur şuradaki yeşil yapayım ben de.
Hive mind transmission.
Navigation Matrix twelve twenty-six is offline. Sting them!
Üstüme bir sürü Royal Drone atıyor ya.
Sting!
Bu Royal Drone'larda da şey var. Benim oyunda kesin bir şey var bak. Bir şey olacak. Bir görev vermedi. Royal şey. Ben niye level atlıyorum ya? Bende iki tane fazla power var. Ben bir yukarı çıkıyorum. Proje.
Those hive stingers carry a hypnotizing neurotoxin.
Evet. Bana görev vermedi fazla.
Lucky for you, you seem to be able to resist it.
O adamlardan. Eren gel gidelim ya.
Bad news. Queen Bee's drones have linked several Star Lab scientists hostage inside the Metrodome.
Bir şey diyeceğim, bende iki tane fazla power var.
We must free those scientists before she steals their minds and converts them into drones.
Biz niye biriktiriyoruz? Bir dakika. Sen de açsana Fireball Balage'yi. Hadi yürü gidelim. Benim görev bitti. Hepsi. Benim niye fazla verdi görevi? Şey yani çabuk bitirdi görevi, ben onu anlamadım. Ben bir gidip geleyim bir dakika.
Görev bitmedi mi hala senin? Evet. Bekle, ben şuradan bir görev almaya çalışacağım.
It's a real mess out there. If you can put a dent in their supplies, we might just get a foothold on the compound.
Vermezse.
Take out their fuel canisters and knock out ten of the Royal Hive's patrolling the area.
Bak bana daha yeni veriyor görevleri.
Mister Luthor has provided an override code that we can use on Hive's defense
Report back to me when you finish up.
Ben, ben görevleri daha yeni aldım.
station on the roof. Make your way to the roof of the Metrodome and initiate.
Oo. Benim daha çok var. Sen ilk görev senden bitti mi?
Confirmed, Command.
Sen sırt çantasını mı aldın? Sırt çantası. Biliyorum. O maske ne lan öyle? Ha, görevim verdi ya. Dur benim görev bitmedi, yardım etsene daha. Kanka şu Royal Drone'ları öldürür müsün ya? Benim tepede işim var. Benimki tepede işim. Ay sırt çantana güldüm.
Şeyi açacağım. Fire bırak. Royal Drone görevi benim hala bitmedi. İkinci, ikinciyi çekiyorum. Şu